Balık burcu erkeği genel özellikleri. Balık burcu erkeği hayalleriyle ön plana çıkar. Hayal kurmayı ve hayallerinin peşinden gitmeyi çok sever. Hayallere fazla daldığında ise gerçek olandan uzaklaşabilir. Fazlasıyla duygusaldır ve mantığıyla hareket ettiğini söylese de duyguları daha fazla ön plana çıkar. Her ortama ve her insana ayak uydurabilir. Beyefendi ve oturaklıdır, bundan asla ödün vermez. Kimseyi kırmak istemez ancak eleştirisel yaklaşımları, istemeden bile olsa bir insanı kırmasına neden olabilir. Kendisinden beklenmeyecek davranışlar sergileyebilir. Düşündüğü ve anlattığı birbirinden farklı olabilir. Balık burcu erkeği kimi zaman umursamaz davranışlar sergiliyor gibi görünebilir. Sorunlar üzerinde fazlasıyla vakit ayırıp, olumsuz enerjileri üzerine çekmek istemez. Genel olarak iyimser yaklaşımları vardır. Olayların iyi yönünü görmek ister, ufak tefek sorunları asla büyütmez. Herkesin iyi olmasını ister, içlerinde en ufak kötülük bulunmaz. Balık burcu erkeği düzene pek ayak uyduramaz. Üzerine çok fazla sorumluluk yüklendiğinde sıkılır ve bunalır. Fazla sorumluluk onun için kısıtlama anlamına gelmektedir. Balık burcu erkeği nettir. Ne istiyorsa onu yapar ve yapmacık davranışları asla yoktur, doğaldır. Balık burcu erkeği insanlara güvenir ve insanların da kendisine güvenmesini ister. İnsanlara kolaylıkla güveniyor olması, zarar görmesine neden olabilir. Duygularıyla hareket ettiği için kolayca kırılır ve üzülebilir. Bazen en ufak işleri bile çok fazla büyütebilir. Pratik düşünce yapısına sahiptir ve olayları kolaylıkla çözüme kavuşturabilir. Balık burcu erkeğinin anlayışsız ve düşüncesiz olduğunu kimse söyleyemez. Zorlu durumlar karşısında hemen sinirleniyor olsa bile aslında kırıcı değildir. Karşısındaki insanın sahip olduğu karakteri pek sorgulamaz. İnsanları olduğu gibi kabul eder ancak hoşuna gitmeyen davranışları da eleştirebilir. Balık burcu erkeği sanatsal ruha sahiptir. Güzelliklere düşkünlüğü vardır. Rahatına düşkündür ve hem güzellik hem de konfor için fazlasıyla para harcayabilir.
Balık burcu erkeğinin sosyal hayatı hareketlidir. Mümkün olduğunca gezmek ve eğlenmek ister. Farklılık arayışındadır, aksi halde sıkılır. Takılmak için elit mekanları tercih eder. Arkadaş çevresi çok hareketli değildir ancak kendisini rahatlatacak, keyif veren insanlarla bir arada olmayı tercih eder. Balık burcu erkeği aile hayatına da düşkündür. Ailesi için her şeyi yapmaya hazırdır. Aile hayatında huzur ve mutluluk arar, asla kavgadan hoşlanmaz. Balık burcu erkeğinin en olumlu özelliği duyarlı olmasıdır. Fazla şefkatli ve merhamet sahibidir. Birini kırmak istemez ve kırdığında da gönlünü nasıl alacağını iyi bilir. Romantik, şairane ve sempatiktir. Hayatında daima düzen hakimdir. Sabretmesini bilir, hiçbir şey için acele etmez. Yüksek tutkuları vardır. Empati yeteneği çok güçlü olan bu burcun erkekleri inanılmaz derecede büyüleyici ve romantiklerdir. Sevgi ve sadakat yönünde ilişkilerine hep emek veren taraftır balık burcu erkekleri. Balık burcu erkekleri sevdi mi tam sever diyebiliriz. Çünkü balık burcu erkekleri derinden aşık olurlar. Bu burcun erkeklerinin güvenini kazandığınız zaman son derece sadık, sevecen, şefkatli, cömert severler. Hayal kurmayı çok seven bir burç olduğu için çok ilginç maceraları severler. Bu nedenle partnerinde de aynı enerjinin olmasını isterler, kendilerine ayak uydurmak isterler. Balık burcu her zaman iç huzur, dünyevilik ve manevi arayış içerisindedirler. Duygular her zaman bu burcun erkeğini tanımlar, bu nedenledir ki fazla sezgisel davranırlar. Sezgileri çok kuvvetlidir ve karşı tarafın aklından geçirdiğini telepatik olarak anlarlar.